Gençlik ve Spor Bakanlığı, Dünya Etnospor Konfederasyonu ve Türkiye Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nun birbirinden güzel oyunlarıyla donatılmış oyun tırı bugün Nevşehir'e geldi. Nevşehir'de mas güreşi, kale oyunu, Hacı Yatmaz, 12 taş gibi geçmişten günümüze uzanan, unutulmaya yüz tutmuş oyunlar bugün çocuklarla buluştu. Nevşehir Gençlik ve Spor İl Müdürü Mustafa Hakan Keskin mikrofonlarımıza bugünkü etkinlikle ilgili şu ifadelere yer verdi.
Çok kıymetli bir organizasyon. Biliyorsunuz Gençlik Spor Bakanlığımız, Dünya Etnospor Konfederasyonu ve Geleneksel Spor Oyunları Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu bu tır çok önemli. Önemi geçmişten günümüze gelen spor oyunları, spor kültürümüzü gençlerimize, çocuklarımıza, yavrularımıza nesilden nesile aktarmak için yapılmış bir organizasyon. Bunların içinde neler var? Kısaca anlatmak gerekirse mas oyunları, çuval yarışları, bangala, atıcılık gibi geçmişte yok olmaya yüz tutmuş sporlarımızı, oyunlarımızı nesilden nesile aktarmak için şu an bu etkinliği düzenliyoruz.